Kamuoyundan gelen tüm haklı tepkilere rağmen mesleğimize hakaret niteliğinde bir kanun hazırlanmış ve paydaşların fikri alınmadan alelacele kanunlaştırılmıştır. Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun on iki madde ve iki sayfadan oluşmaktadır. üç bin altı yüz ek gösterge kariyer basamakları dışında hiçbir düzenleme içermemektedir. Aylardır tepki ve itirazlarımıza rağmen kanundan geri adım atılmaması üzerine on üç eğitim sendikası on dört Ekim'de Ankara'da bir araya gelmiştir. on üç sendikanın yaptığı toplantıda Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun revize edilmesi ve eğitim, eğitim çalışmalarının kronikleşen sorunlarına çözüm için ortak hareket etme kararı alınmış ve kamuoyuna açıklanmıştır. Buradan hareketle biz eğitim sendika, sendikalarının üye ve yöneticileri olarak personel rejimine dair tek bir kelimenin geçmediği, mesleki hak ve kazanımlarımızı bir getirisi olmayan, aksine mesleki itibarımıza büyük bir tehdit unsuru oluşturan Öğretmenlik Meslek Kanunu'na karşı harekete geçtik.